Arkadaşlar dünkü videodaki gibi Ayaz da burada.
Elim vardı.
Ve Ayaz gel in ve de 7.
Ya gene mi?
kez oğlaklarımın videosundayız arkadaşlar. Zaten diğer videomları söylemiştim. Arefe günü şey arkadaşlar keçi gelecek.
Arkadaşlar Arife günü 2 tane video çekebiliriz.
Onu da Arefe günü niye iki tane video çektik? Evet.
Olmuş lan.
Onu getirme videosu olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar tavuklarımızı görmek istiyor musunuz? Yorumlara yazın. Açıkla.
Açık açık olsun.
Belki birinci videoda tam görmemişindi.
Evet, oğlakları göstermek için biz bu videoyu çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Hemen hep oğlaklarımı göstereceğiz, yeter.
Evet.
Birazcık da gerekli şeyler yap.
Arkadaşlar en çok telif olmayan seri oğlaklarımın videosuydu. Hiç oğlaklarımın videosunda telif hakkı olmamıştı.
Futbolda ama olmuştu.
Hı.
Futbolda annem yüzünden çok video çekemedik. Annem çünkü kamerayı çıktı, onu sil dedi. Başıma çık dedi.
Evet arkadaşlar öyle oldu.
Ondan sonra videoyu çok az çekebildik futbolu. Ama sonra telif hakkı oldu.
Atamadık. Ay bir dakika, kaç dakika olmuş?
Daha 1,5 dakika.
Dünkü videoyu kaç dakika yapmıştık biz? 10 dakika, 10,5 dakika yapmıştık. Bu videoyu da 6 dakika yapacağız.
Eymen ben otursam mı ya?
Hı?
Sıkıldım, otursam.
Ayaz, arkadaşlar Ayaz gene otursam mı diyor. Sesini duyuyorsunuz.
12 saat ayaktayız lan.
Tabii Ayaz bu işler böyle. İşte. Dur dur dur. Zincir mi yiyor? Yakaladım. Dünkü videoda yememişti. Ama şimdi yiyor. Yakalandık.
Eymen nereye gidiyor?
Arkadaşlar bu video nasıl çekiliyor diye soracaksınız. 6. kez oğlaklarımın videosundaki gün ben 7.'yi de çektim. Ama onu o günden sonra atıyorum. Yani arkadaşlar bu 7. olduğuna göre bunu 6. kez oğlaklarımın videosundaki gün çekiyorum. Ama başka bir gün atıyorum. Yani çünkü arkadaşlar zaten fark etmişsinizdir etraftan. Arefe günü gelecek ya arkadaşlar. Gel şuraya gösterelim. Şöyle.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi burada sulamak için hortum var.
Arkadaşlar burası da enerji.
Ben hemen bir su içeyim.
Yani eşek gibi su içme. Gel hadi.
Su çok sıcak arkadaşlar, kan gibi. Eğer istiyorsan sen de iç.
Tamam. Oğlum bu ne?
Nasıl? Çok, çok sıcak değil mi? Evet arkadaşlar, su çok sıcak, ayağı bozuyor.
Az bari elimi yık. Uy, ay elim yandı lan.
Aşağısını göstereyim arkadaşlar.
Ay hemen elin yanar ha, sakın dokunma. Bak biraz tut, yanıyor mu?
Ağzım yandı, ağzım yandı. Ağzım yandı.
Ya arkadaşlar burası su ya. Ellerimi kurulayım bari, telefon bozulmasın.
Daha videoya başlayalı 4 dakika olmuş.
Ne 4 dakikası lan? Daha yeni girdik 4 dakika.
Evet 4 dakika olmuş. İstiyorsan bak. Bak kaç dakika gözüküyor.
Şimdi 4.
4 dakika olmuş ve de son 2 dakika kaldı arkadaşlar. Son 2 dakika sonra videoyu kapatacağım.
Söylemene gerek yok ya.
He?
Söylemene gerek yok. Eymen 2 dakika şu telefonu tutar mısın?
He. Tamam tutarım da 2 dakika.
Bu ne lan? Git lan kafamıza değil. Tamam.
Arkadaşlar bu nasıl havada duruyor diye sorabilirsiniz. Böyle havada duruyor arkadaşlar. Onu da şurada bağlı arkadaşlar. Göstersene Ayaz. Şu elimi tuttuğum yerde bağlı.
Tamam.
Dur ben zoomlayıp göstereyim var.
Arkadaşlar burada.
Ayaz işte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ayaz ne yapıyorsun?
Arkadaşlar. Niye?
İyi Ayaz.
Düşer mi? Arkadaşlar her yeri zibil ya. Her yer zibil.
İşte arkadaşlar videoya başlayalı 5 dakika oldu. 7. dakikaya <coughs> gelince kapatacağız. 7.
Ne 7.
dakikanın
lan 6. dedin.
Yo 7. dakika
Ya oğlum bari 6.30 olsun.
6.30 değil. 7. dakikanın 7. dakikanın ilk saniyesinde kapatacağız. Yani 1-2 saniyesinde 7. dakikanın videoyu kapatacağız. 6 dakikalık oluyor arkadaşlar. Kaç dakika oldu Ayaz?
Daha 5.30.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oğlaklarımın videosu var.
Arkadaşlar siz zaten kaç dakika olduğunu video bitince görüyorsunuz.
Zaten videoda da görüyorsunuz arkadaşlar izlerken.
İzlediğinizde. Arkadaşlar videoyu izlemeyi unutmayın.
İkinci kanalımda da Venom profilli arkadaşlar. O kanalda da anneannemin telefonunda Virüs yüklenmişti. Biz de ne yapalım, Google'dan yüklenmiş. Fabrika ayarlarına girdik ve de telefonu sıfırlamak zorunda kaldık. Ondan sonra da o kanalda silindi. Telefondaki her şey silindi. Anneannemin telefonundaki
Arkadaşlar ama futbol FIFA'yı Strike'yi geri yükledik. Futbol Strike'yi biliyor. Futbol Strike'yi biliyorsanız yorumlara yazın. Yorumlar kapalıysa bilmiyorum. Yorumlar kapalıysa like at, abone olun.
Ay abone olun nasıl bir şey. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da benim keçim var. Maşallah bayağı bir büyümüşler.
7'ye giriyor.
7'ye giriyormuş arkadaşlar. Kaç dakika yaz?
Lan ne oğlum, şimdi 7'ye giriyor, az kaldı. Yani 6 bilmiyorum anne.
6 kaç?
Yani dur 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 yolum geç.
Yazıyor ya. Yazıyor ya.
He bir.